Merhaba değerli izleyenler, yeni bir İslam ve İnsan programıyla daha sizlerle birlikteyiz. Eski Diyanet İşleri Başkanı Sayın Mehmet Nuri Yılmaz hocamız bizimle birlikte. Hocam hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Hocam bugün İslam'da zikir kavramı diyeceğiz. Aslında biraz da yanlış anlaşılan, biz burada sizin bilgilerinize dayanarak hocam doğrusunu nasıl anlamamız gerekiyor hepsini konuşacağız.
Sağ olun.
Dilerseniz önce sözlük anlamıyla başlayalım. Nedir hocam zikir, ne anlama gelir?
Zikir, hatırlamak, anmak anlamına gelir sözlükte. Hani insanda bir kuvve-i hafıza vardır. Yani koruyan bir güç, hatırlayan bir güç. Beyinde bir fındık kadar bir şey. Ama o kuvve-i hafıza 100 senelik, 200 senelik bilmem hatıraları koruyabiliyor. İşte kütüphanelerden yüzlerce kitabı içine alabiliyor. Yani bu da Cenab-ı Hakk'ın insana bahşettiği bir lütuftur.
Hı hı.
Hafıza gücü. İşte zikir demek de hatırlamaktır. İnsanın benliğinde var olan bir güç ve o gücü kullanmaya zikir adı veriyoruz.
Hı hı. Evet, ben de bilmiyordum. Güzel bir anlamı varmış hocam.
Evet.
Dini terim olarak anlamı nedir?
Yani unutmak, unuttuğunuzu hatırlamak veya hiç unutmamak anlamına gelir.
Hı hı. Aklımızda hep tutmak. Hı hı.
Evet. Kur'an'da bir ayette diyor ki: "Vezkür rabbeke izâ nesite." Sen Rabbini unuttuğun zaman zikret. Unuttuğun zaman Allah'ı anmaya çalış. Bir şeyde ne diyor? Unutmamak, hiç unutmamak.
Hı hı.
Bir unuttuktan sonra hatırlamak, bir de hiç unutmamak anlamına da kullanılır zikir kelimesi.
Evet. Evet.
Tabii şeyde ıstilahi anlamı, yani terim anlamı Cenab-ı Hakk'ı anmak, zikretmek, ona yaklaşmaya, bu yolla ona yaklaşmaya çalışmak
Hı hı.
anlamını ifade eder.
Hocam, Allah'ı anmayı hangi yollarla yapabiliriz?
Şimdi Kur'an-ı Kerim'de zikirle ilgili çok ayet var. Diyor ki: "Ellezîne yezkurûnallâhe kıyâmen ve ku'ûden ve alâ cunûbihim ve yetefekkerûne fî halkis semâvâti vel ard." Onlar ki Allah'ı ayakta, oturdukları halde, yan üzeri yattıklarında onu anarlar, ismini anarlar. Ama bu yetiyor mu? Yetmiyor. Yerlerin, göklerin yaratılışını düşünürler. Ve derler ki Rabbena ma halakta hâzâ batila. Ey Rabbimiz, sen bu yeri göğü boş yere yaratmadın. Vakina azabennar, bizi cehennem azabından koru. Demek ki zikirle tefekkür, düşünme bir arada olması lazım. Sadece zikir kafi gelmiyor. Allah'ın adını anacaksınız ve aynı zamanda da düşüneceksiniz. Kendi varlığınızı düşünün. Kainatın nasıl yaratıldığını düşünün. Yani bir insan sabahleyin evden çıktığında bir kuşu gördüğü zaman Allah'ı hatırlamalı. Arıyı gördüğü zaman Allah'ı hatırlamalı. Kelebeği gördüğü zaman onu hatırlamalı. İnsanları gördüğü zaman onu hatırlamalı. Yani bütün yaratık varlıklarda Cenab-ı Hakk'ın bir sikkesinin, bir remzinin, işaretinin olduğunu görmeli. İşte esas zikir budur.
Hı hı.
Hatırlamak.
Evet, bu şekilde hatırlamak aslında.
Bu şekilde evet, yani sade ismini söylemek yetmiyor. Aynı zamanda düşünce, tefekkür etmek, düşünmek, onun azametini, büyüklüğünü düşünmesi lazım.
Farkında olmak. Hı hı. Hocam, zikirin mertebeleri dediğimiz zaman, sözünüzü kestim.
Ama evet, oraya gelmeden şunu da söyleyelim de İslam dini bu tefekküre, zikir ve tefekküre çok önem veriyor.
Hı hı. Tabii lütfen.
Zikirle fikrin, düşüncenin bir arada olmasına çok değer verir. Her şeyi düşüneceksiniz. Bütün bilimsel icatlar hep düşüncenin mahsuludur. Bu düşünce Allah'ın insana verdiği en büyük bir lütuftur. Onu hayvanlarda falan bulamazsınız. Sadece insana mahsustur düşünme.
Allah'ın zatının dışında her şeyi düşünmekle mükellefiz, düşüneceğiz. Çünkü zatını biz kavrayamayız, idrak edemeyiz.
Hı hı.
Eksik bir varlık, kamil bir varlık hakkında bir fikir edinemez, bir hüküm veremez. Mesela biz kuşu tarif edebiliriz ama kuş bizi tarif edemez. Çünkü bize göre kuş eksik bir varlıktır. Allah da kamil bir varlık olduğu için biz ona göre noksan varlıklarız. Biz onun hakkında bir hüküm veremeyiz. Ancak Kur'an'da Allah kendisinden nasıl söz ediyorsa biz ona inanırız. İşte işitendir, görendir, hikmet sahibidir, yaratandır. Bütün sıfatları, 99 sıfatı Kur'an'da mevcuttur. Biz onu öyle biliriz. Ama Allah'ın zatı hakkında şudur, budur diye bir hüküm vermemeyiz. Bu küfür olur. Çünkü onu biz idrakten aciziz. Bizim beynimiz yüce yaratıcıyı kavrayamaz.
Hı hı.
Varlığını biliriz ama zatını tarif edemeyiz.
Evet, belki özelliklerini sadece söyleyebiliriz, değil mi?
Evet, o işte Kur'an'da bize anlattığı şekilde.
Anlatıldığı gibi.
Çünkü ne diyor? Sizin gücünüz yetmez diyor. Yani Hazreti Ebu Bekir'in güzel bir sözü vardır. İdraki idrakten acizlik de bir idraktir. Yani burada acizliğini idrak etmek, o da bir idrak sayılır. Bir algılama sayılır, bir anlamak sayılır. Biz Allah'ı hissederiz, gönlümüzde de hissederiz. Varlığını bütün delillerle biliriz, anlarız. Onu inkar bizim için mümkün değildir. Hele bu asırda. Ancak zatı hakkında bir fikir ileri sürmek, bu bizim haddimizi aşar.
Hı hı.
Bunun dışında düşünmek durumundayız.
Evet hocam. Zikirin mertebeleri demiştik hocam.
Şimdi zikrin mertebeleri derken, bir de şunu diyelim de, biz daha bu aleme gelmeden, yani Allah'la birlikte iken, o bizden, yani ruhlar aleminde iken bizden bir söz almış.
Oraya geçelim.
Ben sizin Rabbiniz değil miyim demiş. Biz de evet sen bizim Rabbimizsin diye söz vermişiz. Buna ne diyoruz? Ahd-i misak derler.
Hı.
Yani Allah'a verilen bir söz. Tabii bu dünyaya geldikten sonra biz bu sözü hatırlayabiliyor muyuz? İşte bunu diyor hatırlayın diyor. Söz vermiştiniz, onu hatırlayın. Bazı sofiler böyle çalışmayla, nefisleriyle savaşmak suretiyle o zamanı hatırladıklarını ifade ediyorlar. Mesela Bağdatlı Cüneyt'e diyorlar ki işte filan zat diyor ki ben Eles bezmini, yani o ruhlar aleminde Allah'a verdiğimiz sözü dünkü gibi hatırlıyorum. Bağdatlı Cüneyt'te diyor ki o diyor henüz bülûğ çağına ermemiş, sabi mertebesinde. Dün gibi hatırlıyorum ne demek? Allah'a dün bugün mü var? Allah'a zaman mı var? Zaman bizim için. Allah'ın zamandan münezzeh. El an kemaken şu anda yine Allah ben sizin Rabbiniz değil miyim diye bize hitap ediyor. Biz de ona cevap veriyoruz. Zaman yok çünkü Allah zamandan uzak, münezzeh. İşte bu o alemi hatırlamak. O tabii ki herkes için kolay olan bir şey değil. Şimdi zikrin mertebelerine gelince, hani bir dil ile zikretmek vardır. İşte Allah'ın adını anmak.
Anmak.
Allah, Allah, Allah yahut la ilahe illallah. Bir de kalple zikretmek vardır. Yani o dilin kalbe inmesi. Şimdi dil ile Allah'ı ana ana o şey kalbe iner. Artık hiç dil ile söylemeye gerek yok. Kalp onu devamlı, onun ismini yad eder. Böyle bir şey var. Bir de öyle bir zikir var ki işte söylediğimiz gibi ona kimse muttali olamaz. Allah'tan başka kimse onu bilemez. O da işte ruhen onu zikretmek, işte söylediğimiz gibi her şeyde onun hikmetini görmek, kudretini görmek, müşahede etmek. Bu şekilde yapılan bir zikir var. Mesela İbrahim Hakkı diyor ki, desem ismi şerifin ya demezsem, dilimle cümle güftarım sen oldun. Senin adını söylesem de söylemesem de zaten benim dilimde bütün söz sensin. Senden başka söyleyeceğim bir şey yok ki.
Bu da bir ayrı bir mertebedir. Bir de şöyle mertebelere ayırırlar. İnsanın kendisiyle zikretmesi. Kendi başına zikretmesi. Daha olgunlaşırsa bütün kainatla birlikte zikretmeye başlar. Ne demek? Yani bu alemde ne varsa hepsi Allah'ı tesbih ediyor. Allah'ı anıyor. Kurdu, kuşu, efendim, otu, ne varsa hepsi Allah'ı anmaktadır. Bu yani sözle anmaz, hal ile anıyor. Onun için eşya ile bütün insan da bir kainatın bir büyük bir kainat, küçük bir kainat diyelim. Kimi büyük alem diyor insana. Mesela Hazreti Ali büyük alem diyor. Yani büyük kainat insandır diyor. İnsana göre kainat daha küçüktür. Ama kimi de işte insan en asgar küçük bir kainattır. Bütün alem onunla beraber, yani zikrediyorsa, hissediyorsa onu, o da zikrin bir mertebesidir. Mesela Yunus Emre ne diyor? Dağlar ile, taşlar ile çağırayım Mevlam seni. Dikkat ederseniz o, ben sadece kendimle değil, bütün kainatla birlikte seni çağırıyorum diyor.
Evet. Kainatla beraber.
Bu da ayrı bir mertebe.
Evet.
Mesela Davut Peygamber'den bahsederken, Davut Peygamber Zebur okurken, dua ederken, bütün şey, herkes, her varlık onunla beraber diyor, tesbih ediyorlardı. İşte bu da zikrin bir mertebesi. Bir de üçüncü mertebesi var. Bu da Kur'an'da Cenab-ı Hak diyor ki, فَذْكُرُونِ اَذْكُرْكُمْ. Siz beni anın ki ben de sizi anayım. Burada ne oluyor? Aşağıdan yukarıya, bir de yukarıdan aşağıya bir anma işi söz konusu, bir zikir konusu. Hem insan Allah'ı anıyor, Allah da insanı anıyor. Bu zikrin en son mertebesi de budur.
Budur.
Evet, zikirle ilgili daha Kur'an'da çok ayetler var. Diyor ki, babanızı hatırladığınız gibi, zikrettiğiniz gibi beni de hatırlayın. Hatta babanızdan daha çok beni hatırlayın. Yani bir insan babasını bilir, hatırlar. Beni daha çok hatırlayın diyor. İşte zikir gerçekten dinimizde de çok büyük yeri vardır. Nasıl zikredilir? İşte Sözle yapılan zikir.
Evet, sözle
Allah Allah ismini, şerifini, ismini zikreder.
Sadece ismini geçirmek midir? Hı hı.
La ilahe illallah diye zikreder efendim.
Evet.
Bu nedir? İşte dil ile yapılan zikir bu.
Hı hı.
Evet.
Hocam devamlı zikir kavramından aslında biraz bahsettik ama hani neyi kapsıyor devamlı zikir?
Şimdi Mevlana'nın da bir sözü var, der ki aşıkan ra fi salatin daimin. Aşıklar daimi bir huzur içerisindedirler.
Hı hı.
Daimi zikir yani hep Cenab-ı Hak'la birlikte yaşamak. Hiç onu unutmamak, hiç hatırdan çıkarmamak. Buna daimi zikir diyorlar. Kalabalıkta yaşar ama Allah ile beraber yaşar. Hiç fikrinden, zikrinde Allah'ı çıkarmaz. Buna daimi zikir diyoruz.
Yani zaman mekan seçme zarureti var mıdır burada da mı?
Zikirde zaman mekan şeyi yok yani.
Hı hı.
Her an, her yerde, çarşıda, pazarda, evinde, iş yerinde Allah'ın adını anabilir. Sonradan işte tekke yapmışlar biliyorsunuz. Tekkelerde dervişler zikir yapıyorlar. Ama günümüzde tekkeler kapalı ama yine bunlar, bu faaliyetler yürütülüyor. Aslında İslam'da böyle bir mekan şeyi yok yani. Tekkede zikir yapılır yahut mescitte yapılır, her yerde. Allah ile beraber olmak için bir zamana, mekana ihtiyaç yok. Onun ismini anmak için bir yere ihtiyaç yok. Her yerde yapılır.
Hı hı. Peki hocam bu zikir kavramı hiç hani bazıları tarafından hani yanlış anlaşılmış ve yanlış uygulanmış olanları var mıdır?
Şimdi dudakla yapılan zikir, yani eğer o insanın kalbine inmiyorsa, sade dilinde kalıyorsa, yani yapılmasın demiyoruz. Yapılabilir ama bir fayda elde edilmez. Yani o zikri bütün azalarınla yapacaksın, bütün organlarınla yapacaksın. Elin zikri var, ayağın zikri var, gözün zikri var. Bütün organlarınla birlikte.
Onu hatırlamak, Cenab-ı Hakk'ı anmak. Bu zikir, makbul olan zikir budur. Kimi sadece dudakta yapıyor. Hele bir de mesela riya için yapıyorsa bunu, gösteriş için açıktan açığa, niyeti de insanları aldatmaksa veya istismarsa o da en büyük günahtır. Bir de zikir yapılırken lafızlar olduğu gibi söylenmesi lazım yani. Allah diyorsan anlaşılacak yani. Kimi öyle zikrediyor ki bir ses çıkıyor fakat ne dediği belli olmuyor.
Hı hı.
Öyle değil. Hazreti Peygamber zikrin afdali la ilahe illallah'tır diyor. Allah'tan başka ilah yok. İşte Hu diye de zikredilir, Allah diye de zikredilir, La ilahe illallah diye de zikredilir. Onun isimleri anılarak işte Hay, Kayyum, 99 ismi var. Onlarla da zikredilir. Ama söylediğim gibi bu zikrin kalbe inmesi lazım. Zikrin bir fayda temin etmesi lazım insanlara. Hem zikir yapıyor hem haram yiyorsa onun zikrinin bir anlamı olmaz.
Hı hı.
Veya diline hakim değilse, şunu bunu incitiyorsa onun bir faydası olmaz.
Peki hocam, zikir bireysel yapılan bir şey midir yoksa toplu halde yapılan bir şey?
Zikir bireysel de yapılır, tek başına da yapılır. Toplu halde de bir araya gelir insanlar. Zikir yapabilirler. Yani Allah'ın adını anabilirler. Bunda herhangi bir şey yok, mahsur yok.
Hı hı.
Gizli de yapılabilir, açık da yapılabilir. Bunların hepsi Kur'an'da dedi ya, ayakta da olur, oturarak da olur, yani suya yatırarak. Yani her halükarda zikir yapılabilir.
Hı hı.
Bir kutsi hadis vardır. Diyor ki, beni içinizden zikrederseniz ben de içimden sizi zikrederim. Beni bir topluluk içerisinde anarsanız ben de sizi daha hayırlı bir topluluk içerisinde anarım. Evet, yani zikir bu şekilde yapılabilir.
Hı hı.
Adabına göre yapılması lazım.
Hı hı.
Evet.
Hocam Kur'an'da çok geçiyor dedik ama hani bir tarif, bir anlatılma var mıdır?
Mesela Kur'an zikir dediğiniz zaman sadece Allah'ın adını anma değil.
Hı hı.
Kur'an okumak da zikirdir.
Evet.
Çünkü Kur'an'da zaten bu lafzayı celal, Allah'ın adı geçiyor. Kelime-i tevhid geçiyor. Onun için Kur'an okumak zikirdir. Namaz en büyük zikirdir.
Hı hı.
Namaz en büyük zikir namazdır.
Çünkü namazda hem Kur'an okuma var, hem Allah'ı tesbih etmek, tenzih etmek var. Efendim işte dua var. Namaz en büyük zikir. Nitekim Kur'an'da ne diyor? Namaz insanı kötülüklerden alıkoyar. Ve le zikrullahi ekber. Elbette Allah'ı zikretmek en büyük şeydir. İşte namaz, zikrin hepsi namazda mevcuttur.
Hı hı.
Evet.
Zikrin çeşitlerine değindik, sözlü dedik, bir de içten zikredebiliriz dedik.
Evet.
Yani bunlar, evet buyurun hocam.
Şimdi şunu da söyleyelim ki ne diyor? Allah'ı zikretmek zikri hak ahmet. Allah'ı zikretmek diyor gönlümüzün merhemidir. Yaralarımızın merhemidir. Ruhumuzun da gıdasıdır. Onun adını anmak ruhumuzun gıdası, gönlümüzün de merhemidir, ilacıdır.
Hı hı.
Bu konuda çok söylenmiş, yani edebiyatımızda da işte zikire cümle günah mağfur olur. Zikrederseniz bütün günahlarınız bağışlanmış olur. İşte zikrin kalple yapılması konusunda çok hikmetli sözler de var. Hazreti Peygamber işte her an Cenab-ı Hak'la beraber daima onu anmakla meşgul. Onun yetiştirdiği sahabeler öyle. Gelen Allah dostları hep zikirle yüce mertebelere ermişlerdir. Mesela Bağdatlı Cüneyt tesbih çekermiş. Diyor ki bu tesbih diyor sayesinde biz yüce mertebelere erdik. Bu bizim emektarımızdır. Bunu bırakamayız.
Hı hı.
Evet, yani bir insan Mevlasını anmalı, devamlı anmalı.
Hı hı. Peki hocam şunu da sorayım son olarak. Mesela dua etmek de bir zikir midir?
Tabi dua da hatırlama zikirdir.
Hı hı.
Bir de bazıları da diyor ki Allah insanı sevmeden insanın onu sevmesi mümkün olmaz.
Allah insanı anmadan insanın onu anması mümkün olmaz. Böyle bir tasavvufçularda böyle bir görüş de vardır. Hatta bir de bir gönül adamının şöyle mısraları var. Diyor ki, sozi dilden bir haberdir sanmayın cananeyi. Şem'i gör kim arz eder ateşi suzaneyi. Aşk odu evvel maşuka andan düşer aşıka. Şem'i gör kim yanmayınca yakmadı pervaneyi. Diyor ki yani sevgilinin bizi gönül ateşinden habersiz olduğunu zannetme. Pervane, kelebek neye aşıktır? Işığın etrafında dolaşıp ve sonra ona kendini atıp kül olma.
Hı hı.
Onun fıtratı, yaratılışı da budur. Yani her hayvan bir şey için yaratılmış.
Evet.
Baykuş ötmek için yaratılmış. At yürümek için yaratılmış.
Hı hı.
Kelebek de bana pervane diyorlar.
Hı hı.
O da ateşin etrafında dönüp sonra kendisini ateşe atmaya. Diyor ki yani bir adam aşıktır ama onun sevdiği kimsenin ondan bir haberi yoksa, bir ilgi duymuyorsa, bir heyecanı yoksa onun aşıklığının bir faydası var mı?
Yani yok.
Kendini mahvetmekten başka bir şeye yaramaz.
Evet. Evet.
Evvela diyor, aşık olduğun kişide ateş yanacak, mum yanacak. Ondan sonra aşık olan kişi, yani kelebek, gelip onun etrafında dolaşıp ve onun ateşin içerisine düşüp yok olup gidecektir.
Hı hı.
İşte Allah bizi anmadan diyor, biz onu anamayız.
Evet.
O bizi sevmeden biz onu sevemeyiz. Önce maşuk, aşık olduğumuz kişi bizi ateşi yakacak ki biz de onun etrafında dönüp kül olup yanalım.
Hı hı. Evet. Evet, bu da bir görüş.
Böyle bir görüş de var.
Evet.
Orada bunlar neye dayanarak diyorlar? Kur'an'da diyor ki yuhibbuhum ve yuhibbune. Allah onları sever, onlar da Allah'ı sever.
Hı hı.
Orada diyor Allah'ın sevgisi insanların sevgisinden önce anlatılmıştır.
Öncedir. Evet. Evet. Doğru. Ona öncelik veriyor aslında bu görüşte.
Öncelik veriyor ona, evet.
Peki hocam, çok çok teşekkür ediyoruz değerli görüşleriniz için.
Tamam.
Değerli izleyenler, bugünkü bölümümüzün de sonuna geldik. Farklı bir programda tekrar karşınızda olmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.